Dağda kar var duman yok. Ah kar var duman yok. Efnan, bak sana ne getirdim. Bahçeden senin gönlünün çiçeklerini yoldum getirdim. Ha, hani Aziz Bey de getirip koyardı ya vazoya. Ondan işte.
Çiçekleri kimse sevmiyor.
Anam ne yaptın ya? Baksana kırdım, parça pinçik oldu bu ya böyle. Allah'ım ya Rabbi ya, yap emcireyim diyorum, yapıştırayım diyorum, olmuyor şu hale bak. Anam bu ne? Kız bunun içinden bir şey çıktı Efnan. Bak bakayım, bir şey yazıyor.
Kargacık burgacık bir şeyler yazıyor.
Bir şey yazıyordur, bak bakayım.
Ne bileyim ben, elime tutuşturdun sanki benim okumam mı var?
Aziz Bey'im, Aziz Bey'im, bir şey çıktı vazonun içinde.
Oyalanacak vaktim yok. Üzerimi değiştirip mahkemeye yetişeceğim. Ne yapıyorsun sen, görmüyor musun? Müsait değilim.
Gördüm sizi.
Ne diyorsun? Yine ne gördün?
Evleneceğim mi o kızla?
Sen beni takip mi ettin?
Ettim. Ettim, ne olmuş? Evleneceğim mi o kızla? Doğruyu da bana.
Sen bana hesap mı soruyorsun?
Soruyorum. De bana.
Sen hangi sıfatla bana hesap soruyorsun?
Sen demedin mi koskoca delegenin önünde ben bu kızla evleneceğim diye? O gün yemekte de dedin. Başkasıyla evleneceksen şimdi de bana.
Sen inandın evleneceğimize.
Kendin dedin.
Ben onları mecbur kaldığım için söyledim.
Söyledin ama sonra gittin dünyanın en güzel pabuçlarını aldın bana. Bağcıklı hem de. Sofranı oturtturdun. Derdinin tasanı döktün bana.
Efnan.
Hadi de ki ben kendi kendime ümitlendim. Alnımdan öptün ya benim. Bir kızı alnından öpmek ne demek? Namusumsun demek.
Efnan. Sen bunları kafanda kurmuşsun.
Düğünden kaçırdın ya beni.
Efnan beni daha fazla zorlama.
Evleneceğim onunla. Gidiyorum ben. Bundan gayrı da burada kalamam.
Kız dur, nereye gidiyorsun sen? Gidecek yerin mi var senin he?
Bilmiyorum, Allah yardım eder bana.
Kız dur, nereye gidiyorsun? Aa, bunları da almış. Nereye gidiyorsun?
Alacağım tabii, benim onlar.
Kız dur gitme, kız dur gitme.
Hakkınızı helal edin.
Aa, gitti ya bu.
Ne oldu ki?
Gitti.
Haydi acele edin, acele. Bunlar meydana gidecek. Pilav dökülüp halka dağıtılacak. Fakir fukaranın midesi bayram etsin. Pirinç gördüklerim var. Pirinç kara borsa. Başınız sağ olsun Nigar Hanım.
Kim öldü? Dur sen söyleme Aslan. Sen söyleme.
Yok yok, kimse ölmedi de böyle simsiyah yasta gibi olunca latife edeyim dedim.
Sen bastonu yiyince böyle konuşabilecek misin bakalım? Densiz. Latife edecekmiş. Saygısız.
Gıybet olacak ama o kadar haklısınız ki Nigar Hanım'ım. Bu evde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sizin saltanatınız da bitecek. Vay bizim halimize. Handan Hanım bizi çiğ çiğ yiyecek. Çiğ çiğ.
Ben Nigar Payidar. Hayatta olduğum sürece hiç kimse sizi ezemez burada. Anladın mı? Ezerim, ezdirmem. Maksude, nereden geliyorsun? Maksude! Maksude!
Haydi çabuk çabuk.
Maksude.
Baba.
Galip ne yaptın?
O beş para etmez herifin peşinden karakol önlerine koşmak. Bizi rezil etmek. Adımızı ayaklar altına almak. Bunları duymayacağım mı sandın? Sen ve o herif. Aklım almıyor.
Baba. Yalvarırım sana o çocuğu kurtar. O çocuğu bir tek sen kurtarabilirsin baba. Beyrut'a gönderirler sonra o çocuk ölür. Bana ne istiyorsan yap, kız istiyorsan döv ama ne olur ona merhamet et baba. <laughs> Ne olursun.
Suçluya merhamet edilmez. Kim suçluysa cezasını çekecek. Sen başımızı eğdin. Maksude Payidar. Kendini o adamı layık gördün. Ama bunun bedelini ödeyeceksin. Şu düğün bir geçsin. Senin de o alçağın da burnundan fitil fitil getireceğim. Fitil fitil.
Gel. Gel. Kızım. Kızım. Geçti. Geçti. Geçti.
Baba biraz daha koysana.
Sabilere bol koy. Yiyecekler ki büyüyecekler. Kimseyi de boş göndermeyin ha. Arkamızdan laf ettirtmeyin. Nereye hanımlar? Buyurun. Pilavımızdan yiyin.
İstemez. Onların hayrına düşmedik de Allah'a şükür.
Allah bunların lokmasına muhtaç etmesin bizi.
Keyfiniz bilir.
İki adım ötede ufacık Sabi'nin kalemi kırılıyor. Siz burada düğün eğliyorsunuz. Tüh sizin insanlığınıza.
Kuru pilavla göz boyuyorlar akıllarınca. Fransız bahçesinde yapıyorlarmış düğünü de.
İyice gavur olmuşlar.
Koyun koyun. Kimseyi aç göndermeyin.
Aha Aziz Bey geliyor.
Düğün kuruluyor. Dilruba.
Aziz Bey, Aliş'i getirdiler. Yetiş.
Getir, getir, getir. Tamam, dur, dur.
Cemo,
Ha.
bu kızın gitmesi hiç iyi olmadı. Aziz Bey'im o cımlık gözlü Dilruba'yı buraya hanım diye getirirse bize yandık, Allah yandık.
Ya onu bunu boş ver. Bu niye geldi ya? Bu neye geldi?
İyi günler.
Hoş geldiniz beyim.
Aziz evde mi?
Yok.
Güzel parçaymış, yazık olmuş.
Bizim değildi ki. Aziz Bey'im aldıydı, kırıldı.
Kiminmiş?
Ne bilelim kimin beyim? Allah'ın bir şeysi işte. Hem zaten onun içinden bir mektup çıktıydı.
He. Mektup mu? Ne mektubu?
Ne bileyim beyim ne mektubu? Bizim okuma yazmamız mı var Allah sen?
Eğer isterseniz getirin, ben sizin için okurum mektubu.
Mektup yok.
Nerede mektup?
Efnan'da.
Bu kız da gidecek tam zamanı buldu ha.
Beklerim birazcık, belki döner.
Yok. Dönmez artık o. Terk etti buraları.
Ne vakit terk etti, ne zaman çıktı buradan?
Az önce gittiydi. Senin geldiğin yoldan gitti.
Şuna bak. Şunun koşuşuna bak. Gören de Efnan'ı bu alacak sanır ha.
Aslında seni alacakmış. <laughs>
Ah keşke.